Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F NAF çakması bir oynamıştık ya. Bu da ikisi. Şey, Roblox karakterleriyle. Ama çok saçma. Ya niye saçma dedim anlarsınız. Bir dakika, ben feneri açmamışım. Ya bir saat bekletiyor bir de. Başladık. Gene başladık.
Hello and welcome to your new job as a night guard. I'm the security guard for the day shift.
Ne diyorsun abi ya?
I need to
Aa, çok saçma. Kimse yok bu arada. Boş boş yani. Boş boş bekliyorsun böyle. Eğlencesi ne? Saçma şöyle bir şey. Çok saçma. Çok saçma işte. Bu sesi de hep dinlemek çok gıcık. Şu ne ya? Var ya, boş boş beklesek bile olur.
Vantilatöründe havalandırmada nasıl şey var? Ya hiç benzemiyor. Ses geldi. Kimse de yok. Niye ses geliyor? Ya kimse gelmiyorsa niye böyle bir oyun var? Ben, ben şunu anlamadım. Bu bilmem kaçıncı F NAF oyunu. Niye bu var? İkide bir de. Hem bir karakter geldiğinde ne yapacağız? Neye basacağız? Şu elektrik şoku mu ben anlamadım ki. Boş boş bekleyeceğiz mi? Freddy maskesi de yok. Yani şu bile maske olsa yeter bize. Şu adam var ya. Yarısı yok. Ka- Burası da hastane mi ne? Pizza dükkanı bile değil. Çok saçma o yüzden. Boşuna yer. Acaba ikinci gecede mi olan olacak? Baksana biri ne biri geliyor ne biri öldürüyor. Boş boş işler. Zaten bir süre sonra insan da sıkıyor. Şuna bak. Bunu yap. Bunu yaptıktan sonra şuraya bak biri var mı diye. Kameraya aç. Bütün kameralara bak. Tüm kameralar. Evet zaten kameraya bakmak da gıcık. Sonra şöyle yap çık. Sonra buradan bir daha böyle geçiyorsun. Gene şunları yap. Aynı şeyi yapmak gerçekten sıkıcı. <coughs> Zaten bunlar ne anlamıyorum ki. Şuna adam gibi fener tutma yok mu? Şu şok verici galiba. Niye kimse yok ve niye burası bir hastane? Şuna bak. Hastane ya. Burası niye var?
Mon- mangal diyorum ben. Mangalın odası değil mi bura? Mangal, mangal. Bence. Mangalın odası. Şu toy çıkanın kameranın, kameranın dibine girdiği yer. Freddy ve Bonnie'nin olduğu yer. Bıktık ya. Bir saatin altı olması yok mu? Bir merak ettik ya. Ya da biri gelsin. Çok sıkıcı arkadaşlar. Var ya. Burada boş boş bekleyeceğim. Umurumda değil. Sadece şuna basarsam bas. <laughs> Sesler geldi ama. Hadi be altı olmuyor. Sistem tekrarı menüsü diyor ama. Şey değil mi bu? Devam ettik. Bitti. Oyun bitti. İkinci geceye başladık. Bu sefer gelmiş birileri. Sonunda be. Burada niye bir şey yok? Ya ne oluyor? Ha, şunu yapmadık ya. Ha, anladım. Bunlar error veriyor. Kesin birileri hareket etti. Aynen. Altıya gitti. Tamam. Sıkıntı yok. Niye yaptım ki? Yapma. Ya, bomboş durabiliriz. Ha. <laughs> Çok saçma.
Tekrardan. Saymam. Hı. Tamam. Şimdi kamera bozulacak. Bozul kamera. Bozul. Hadi be. Hadi bozul. Biri gitmiş. Burada olması lazım ama yok. Hay anasını. Yanlışlıkla kötü söz söyledim. Korkudan. Ya bunlar salisede mi geliyor? Allah. Devam. Sürekli şöyle bakınca geliyor. Biri gitmiş. Burada mı? Değil. Burada mı? Burada. Bunlar yerinde. Birisi daha gitti. Şuraya bakıyoruz. Hemen şurayı yap. Şuraya bak. Bu burada. Bu burada. Sıkıntı yok. Burada kimse yoktur ya. Biri daha geldi. Tekrar baktık. Daha oynamıyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.